Evet arkadaşlar, Abdülkadir yine bir şey hackledi. Yaptı bir şeyler yani. Abiniz yapar. Evet, şimdi Pineapple on Pizza diye bir tane oyun var. Ben ne yaptım? Bedava yükledim. Ya da yüklemese miydim? Aynen, ben kapat. Assassin dans. Yasıttın dans etti dans. Dans. Ne olacak şimdi? Bir tane video izledim. Ben de ben niye bunu eklemiyorum dedim. Şimdi ben zıplama tuşuna basınca niye eğilmiş eğilme animasyonu çıkıyor? Yaşasın. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Herkes dans ediyor. Sağda var. Ev var. Ev var. Dans eden çocuklar var. Herkes dans ediyor. Bir tane yol var. Aha, dağın tepesi. Dağdan duvarlar, dumanlar çıkıyor. Neyse. Ee, buluttur. Ee, şey. Ne oldu? Ben mal olduğum için her şeyi yapabilirim. Lav çıkıyor. Kaçın. Kaç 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 kaç. Kaçsana da. Evet, bir şey söyleyeceğim. Arkana bakma. Sesi kız, sesi kız, sesi kız, sesi kız, sesi kız. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey, bir şey söyleyeceğim kanka. Bir baksan, bakar mısın? Kanka. Bir bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Kanka. Bal geliyor.
Yaşasın, patlamış mısın? Lav geliyor, lav geliyor. Oğlum gelsenize. Aha, akıllı. Sanırım bu dede. Ne olacak? Koş abi, koş abi. Ben niye gidemiyorum? Koş. Ko Bir dakika. Şey. Ee, seni çok seviyorum. Ee, şey. Arkadaşlar siz de mi kaçsanız? Hadi lav geliyor da. Ee, şey, e, lav geliyor. Oh be, kurtuldum. Şimdi Among Us'ın pizzanın ne alakası var? Oha, çok alakası var. Aşırı alakası var. Oğlum ben diyorum ismin ne kadar saçma. Bitti mi oyun? Bitti mi? Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İnanmıyorum ben. Restart. Oğlum bu kadar mıydı lan? Ama video yirmi dakikalık falandı. Hepsini izlemedim tabii ama. Aa, şey mi olur ki? Aynen, başka birilerine bakalım. Aha, şu dağ mesela. Dağ dediğim şey. Ee, kaya parçası. Bence çok mantıklı. Ve buna nasıl çıkacağım ha? Şimdi onun oraya nasıl gideceğim? Şimdi hangi yerde? Bir dakika düşmeyelim de ha, şurası. Şurasıydı. Bakalım nasıl olacak.
Selam gençler, bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle. Bir, bir, bir şey. Bir bakar mısın? Ay bakar mısın? Düşmeyelim de. Ama gidemiyorum. Ay bakar mısınız? Ağaçlar yanıyor. Ha, akıllı. Akıllı ne yapacak? Yani en mantıklı şeyi yaptı. Ben olsam aha. Hadi. Ne olacak? Tamam, ne güzel gidiyorlar. Koşsana. Tamam hadi, herkes gidiyor. Hadi sen de yap. Ee, lav geldi. Ne düşünüyorsun? Ee, arkadaş bir şey soracağım. Ne düşünüyorsun? He, tamam. Ama bir şey soracağım. Ben burada kalmayı tercih ederdim var ya. Hakikaten lan. Yanmıyor. Neyse hemen başka yerlere geçelim. Şimdi. Şimdi ilginç bir şey bulacağız. Ve onu takip edeceğiz. Tamam. Olay çok basit. Şimdi ilginç bir şey. Herkes dans ediyor. Herkes dans ediyor. Herkes. Hem de herkes. Herkes dans ediyor. Herkes. Sadece dans etmek. Hayatının amacı dans etmek. Dans etmek benim hayatımda son istediğim şey olabilir mesela. Bak mesela bu. Bu kuşlarım yemliyor. Buna bir bakalım. Evet, şu an hafızamı güncelliyorum. Tamam, güncellendi. Arkamı döndüm. Tarlaların arasından geçtim. O kısa yoldan geldim. Ve Cumbolops ne oldu lan? Cumbolops ettim. Cumbolops. Şöyle. Tamam.
Tarlaların arasından geçtim. Şu kısa yoldan geçtim. Tarlaların arasından geçtim. Aynen tam olarak burada. Doğru hatırlıyorum. Bu ne? Sembol yapmışlar. Dü, dü. Kanka bir şey söyleyeceğim. Geçmiş olsun. Kanka kötü bir şey söyleyeceğim. He, ben de diyorum bu niye durmuyor? Kulağı yokmuş. Ya öyle desiniz ya. Ben de diyorum bunlar niye mal mal dans ediyor? Bunun kulağı yokmuş neyse. Tamam gitti o. Hiç ilginç bir şey olmuyor şu an. Aha fark etti durumu. Kuşlar kaçıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Kuşlar ne yapıyor? Uy. Oha adam uçuyor. Oğlum kuşlar sigma. Evet. Hadi. Patlamış mısır var. Hadi siz bırakın ben tutayım. Bırakacaklar mı hatta? Hii, bıraktılar ben tutayım. Şey e, patlamış mısır yiyelim o zaman. Şey e, yine bitti. Tamam hemen hızlıca. Hızlıca restart. Bakalım başka neler kalmış. Şimdi başka bir şey. İlginç bir şey. Ama herkes dans ediyor. Şu bebek mi? Vallahi bebek. Ben bunu takip edeceğim. Şimdi arkama verdim. Gidiyorum. Kısa kısa yoldan e, tamam. Ezberlerim, bu kolay oldu. Yani inşallah ezberlerim. üç, iki, bir.
Evet, öldüm. Şimdi şu, şu kısa yoldan gideceğim. Ya kısa yol dediğim de yani yanardağa giden yol. Kısa yol, yanardağa giden yol. Şu tarafı. Şu, o arkama vermiştim, şimdi önüme vereceğim. Aynen. Abla bir şey söyleyeceğim. Yanardağ patladı. Şey, e, abla. Abla. Abla bir şey söyleyeceğim. Bunların kulağı niye yok? Oğlum bunun gözü de mi kör? Onun gözü çıkmış. Kulağı yok. Tamam. Allah Allah, nasıl fark etti ya? Aha, batıyorlar. Buna hayli dans ediyor. Şöyle bakalım. Evet, ölüyor. Bebek ağlıyor. Herkes farkında. Ne olacak? Öldü. Aha. Hadi. Şey. Psikolojim bozuldu. Şimdi. Ben ilginç bir şey lazım yine. Bu da son olsun. Sonrakini şey yaparım. Bakalım ilginç bir şey var mı? Büyük daire ama bir şey olur mu ki? Oğlum hiç ilginç bir şey yok. Hmm, buraya bakabilirim. Burası çok ilgimi çekti. Arkama vurdum. Ee, bu tarafa gittim. Kaplumbağalar. Bence ilk önce kaplumbağaya bakalım çünkü çok merak ettim. Tamam. Kaplumbağa geliyorum. Kaplumbağayı arkama verdim. Devam ediyorum. O yoldan gidiyorum. Ha şeymiş. Taş varmış. O yoldan gidiyorum. Yanardağ cımbılap. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Bekleme aşaması.
Tam. Tam. Şuradan. Şöyle. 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 Tamam, bu da. Bakalım nasıl olacak. Şu an çok güzel gidiyor. Biraz yavaş olsa da. Bakalım nasıl olacak. Çığlıklar gelmeye başladı. Bunlar kulakları olmadığı için duymuyorlar. E, senin niye kulağın yok ya? Ya kulak olmaması lazım aslında ama bir yerinden duyuyordur herhalde. E, şey, e, şey. Bir baksak, bakar mısın? E, lav geliyor. What the? What the? What the? Oh. What the hell bro? What the hell? Oh my god. Ne şurada niye buz var? Bir gönderme falan mı var? Aa, gemi. Lan gönderme yapmışlar. Titanic'e gönderme. Titanic böyle yok oldu. Öyle bilmiyorum işte. Bizi izlediğin için teşekkür ederim. Bir dahaki videolara gelmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.